Sizlerden ben oynayacağız. Uzun süredir yoktum ve yine olmayacağım çünkü tatile gideceğim yarın. Saat gece bir gibi falan. Yarın yeni video eklerim büyük ihtimalle de. Şimdi ben bir tık oyuna para yatırmış olabilirim. Premium falan aldım. Golden Pass almıştım bir de. Altın Şövalye etkinliğinde. İşte burada Altın Şövalye Reis. Yani en güçlü skin şu an oyundaki. Eğer şu arkadaş daha güçlü değilse yani. Yani ben uzun süredir Enderman'e girmiyorum zaten. Gayet iyi gözüküyor. Bunda Golden Pass alır mıyım bilmiyorum. Ya ben bunu daha sonra halledeceğim. Neyse. Ben yani bir tık para yatırdım. Premium, premium yani. Beklemesi. Bir de macera modunu bitirdim. Premium. Yani şey buzlu ovalar açıldı yani. Dehşet bölgesinde para verip açar mıyım bilmiyorum yani o kadarını. Bir de Premium'la beraber Berry de geldi. Gerçi onu gördünüz büyük ihtimalle de. Hani level kasıyordum, onu da maxlamak üzereyim. Dane Josie'yi zaten maxladım da altı şövalye. Yani biri bir tık yani diğer karakterlere göre daha güçlü. Güçsüz yani. Şey yani yetenekler havlu. Canım sıkıldıkça bu arada normalde hikaye modu finalini oynuyorum. Ben bunları niye, hiç, niye hiç yapmıyorum ben yaparım neyse. Şu B üçleri falan. Neyse hadi oynayalım. Boss nasıl olacak acaba? Hiç zor modu bitirmedim üşendiğim için. Artık reklam da yok abi. Premium var. Köpekler gelmiş. Şu köpeklerden nefret ediyorum ama köpeklerden önce ilk, en çok nefret ettiğim oyundaki düşman yarasalar. O kadar gıcıklar ki. Bazen vuramıyorsun ama vura, vuruyormuş gibi gözüküyor ama vurmuyor abi. Ve yani <laughs> iki yiyorlar abi. Zordaki yarasalar gri oluyor ve iki yiyorlar. Bir aparkat bam. Aslında geri dönüşten önce şey yapacaktım da Minecraft videosu atacaktım da bu sene çok güzel Minecraft videosu çektik. Tabi biz o şeyden konuşuyorduk.
Yani Discord'dan falan konuşuyorduk. Neydi hatırlamıyorum şu an nereden konuşuyoruz da. Abi uygulama benim şu an kullandığım uygulama. Yani mikrofon içermesi gerekiyor ve iki kişi sesi aynı anda alamıyor telefon. Ne yazık ki anlamadım bir şekilde. Yani bazı telefonların kendi uygulaması var. Bu çok iyi. Çok iyi bir şey yani. Kayıt alıyor kendisi falan. Ulan ne oldu? Heh. Ay D C'den yazıyorlar. Lan what the f... Ne alaka, ne alaka? Anan ama. Devam etmeyecek şimdi değil mi? Devam etmese delir. Ha dur dur, bölümün continue şeyi var, tamam. Niye TikTok açtı hiç bilmiyorum. TikTok video atmıyorum bu arada, sadece izliyorum. Atarsam da yani ne atarım bilmem yani. TikTok aslında güzel uygulama ama bizim lan anan neyse ben videoyu durduruyorum, bölümü kaldığım yere kadar gelip devam ediyorum. Sanırım buradaydık, hatırlamıyorum ama geldim işte. Premium aldığım için. <laughs> Çok da para değil zaten, altı lira verip teklif vardı zaten, yüz elli teklif miydi? Hem beriyle beraber premium vardı işte, onu aldım. altı lira bir şeydi zaten. Silahlarım olduğunu unutan ben. Paraları topluyorum. Beriyi fullemek lazım. Atla artık I Q. Yani artık bu oyun bitince ne yaparım hiç bilmiyorum. Bak şu manyaklar, şu komutanlar normalde de çok güçlü. Zor modda ayrı güçlüler.
Ölmedin mi lan sen? Ölmüş. İşte böyle lan oyun kastı. Böyle bir uçtu uçtu. Premium olmadığı için <laughs> bazen dirilme iksiri çıkıyor, ondan kuruyorum ve para. I Q. Niye girdim bilmiyorum. Çık abi. Aa, ben bu bölümü hatırlıyorum. Siz de hatırlıyorsunuz zaten. Bir tane manyakla dövüştüğümüz yer. Lan ne vuruyorsun? Böyle top mop atıyor. Burnum kaşını Allah kahretsin. Oh, hapşıracaktım ben. Para. Ben korktum. Allah bela. Allah kahretsin. Lan aslında silahları hiç harcamasam gidip boss'a kadar geliyor mu ya silahlar benimle? Deneye gaga. Gerçi silahlar pek fayda etmiyor zaten. Manyağı öldürmek çok zor. Yani kolay modda ilk oynadığında çok zor. İkinci oynadığımda tekte geçtim. Üçüncü oynadığımda öldüm. Dördüncü oynadığımda yirmi beş saate geçtim abi. Neden bilmiyorum. Kalkanlı pezevenk. Bu kalkanlı pezevenkler zor modda zırlayabiliyor. Ağzına s- Dur lan yerinde.
Oruç. Geber lan it. Füze atsaydın cidden, ben sana attım gerçi ama. Ölüyoruz I Q. Neyse, dirilme iksiri var. Bu arada yarın da animen atmayacağım. Yarın Build Hacks diye video mu açsam acaba? Evet, öyle bir şey yapacağım. Böyle Minecraft'ta build'lar açacağım. Güzel olur bence. Pezevenkler çok güçlü. Direkt füzeleyeceğim. Köpeğe geldi, ağzına sıç. Şş, paralar önemli. Lazım. Ya buradan gelmişiz. Alzheimer I Q. Kimse bir şey demez. Umarım sesim bu arada iyi geliyordur ha. Bazen sesim az geliyor. Bazen böyle garip garip sesler geliyor mikrofondan. Kuzenim öyle söylüyor yani. Gizli nesler can ya. Anan. Ah. Bölüm bitti bitti. Bunu yükledikten sonra bir video açacağım bu arada. Uzun zamandır video çekmedim, şu an canım çok istiyor.
Hı. Lan her şey iki bin beş yüz. İki tane iki bin beş yüzlük şey var. Diğerlerinin hepsi beş bin. Karsin. Neyse, on bir dakika olmuş ya aslında. yirmi dakikalık videolar çekiyorum ben. Aa bak, boss fight. Tam boss fight'ta kaldık. Aga. Neyse. Ne, yarın izlersiniz veya tatilden geldikten sonra tatil. Bir hafta Aydın'a gidiyorum. Neyse. Hatta bu Buildex videosunu şimdi mi atsam? Neyse. Görüşürüz.